Mu komanante.
Mutu.
Hadi.
Ha gel.
Ne oturmanda durunda.
Tamam.
Resmi kabul
Gökhan annene sorar. Gökhan bir annene sorarsa.
Ya ben bak
He?
Böyle gel Mustafa'da.
Tony gider. Ha?
Mustafa'ya dedim.
Mustafa.
Öyle olmaz ya.
Olur olur.
Soğuk su getir andan.
Handan.
Ondan. Soğuk su getir.
Su var mı kız?
Yok.
Ne var?
Öyle olmaz ki, öyle hasta gibi oluyor.
Tabii olarak
Wow,
Ha,
Alıyor başladı mı şimdi?
Ne?
Sesli alıyor değil mi?
Ses alıyor, alıyor. Sesi.
Gökhan.
Bir tokuştur.
Bir tokuşturan mı çıktı?
Yok.
Yok.
Ha.
Dik bak, dik.
Ver bakalım.
Yani rica bir
İç manyağı koydu hemen de.
Normal sesi alır değil mi şu anda?
Tabii her şey.
Ha.
O.
Sesi mutu
Peki. Şimdi Niyazi Hocaoğlu'nun ailesi bir arada.
Evet, sen konuş.
Yalnız kardeşimiz Selahattin ve çocukları eksik.
Çok söyledik bunu.
Babam Niyazi 65 yaşında. Annem Naime 63 yaşında.
Toli gitti. Komoktı sesi.
Abim Apaydın 45 yaşında.
Hani şimdi fark etmez.
Motusuna bak. Ben 43 yaşında. Yengem Nazmiye ve benim hanım Nermin. Abimin çocuğu Niyazi.
Mustafa Tut. Oraya tut işi, bana değil. Ha öyle.
Kızı Naime. Oğlum Gökhan. Kızım Handan. Haldun ve Gökmen.
Otursun ya, fark etmez.
Biraz da kalktı arada.
Abimin kızı yakında düğünü oldu. Evlendiği için aramızda yok.
Böyle gel biraz. Dökme de böyle gel.
Spiker konuşuyor.
Baksana. Böyle gelsene, böyle gel.
Bırak otursun.
Biraz da bu tarafa.
Sesleri hep alıyor ama dikkat edin.
Tamam burada.
Ne istiyorsun siz çocuktan ya?
Biraz kalksın, boyun da gözüksün biraz. Böyle gelsene.
Çocuk nasıl istiyor söyle yapsın da gayrı.
Ayakta dur daha.
Gel buraya gel.
Siz de gelin.
Ha büyümüş mü diye bakıyorsun, ne mi?
Ha, biraz da.
Arka tarafa getir.
Böyle gelsene.
Böyle gel.
Devireceksin, arkana dikkat et.
Tamam.
Biraz da bana bakın ya.
Doğru ki biraz da değişiklik olsun.
Kameraya bakın nasıl.
Sana belediye baksın. Gitme bakalım.
Az bırak, fazla açık görünüyorsun. Şey mi o?
Zorlakta gitti. Ama tuvaletı da kafa ders iste.
Resim gibi oturuyorsan biraz hareketlen, horon oyna.
Biraz albüme bakalım. Ha? Mustafa.
Yalnız Gökmen sınıfta kaldı da o anı da tespit edecek işte.
Haldun'un bak hele fotoğrafını.
Bak ileri. Ben buraya başlara koymuş resmim var.
Devam mi siz çekin?
Onun da var daha burada mı acaba? O burada.
Bir baba daha.
Baba ki herkes ismine kadar.
Aa,
Ne istiyorsun? O tarafa bak.
Görüyor musun?
Nerede de var aha. Ha. Hani kız gibi saçma.
Evet.
Gökhan biraz olsa hep orada durulmaz, biraz değiş.
Öyle akşam
Bir daha
Tamam. Adası gelsin.
Ya.
Yani tamam.
Hayır daha da gelme.
O.
Ben tutayım da sen geç.
Yok yok yok.
Amca Gökhan da saçlarını
Gökhan biraz şey yapsana.
Rakı işte. Rakı işte diye bir şey yok.
Niye?
Rakı hiçbir zaman saygısızlık değil.
Gökhan'a da verseniz.
Ölürüm de içine.
Niye? Niye, ne oldu?
Ben içemem.
Ne?
Eline al daha oğlum.
Gökhan aptal değil.
İçme de öyle dur. Ha bu.
Ağzına getir.
Haldun'a
Ağzına getir, ağzına da içme.
Böyle içiyormuş gibi ya.
Ha evet. Tamam. Aa, elimi
Haldun'a versen olur işte.
Haldun gel. Niye saklanıyorsun?
Haldun gel.
Ya bu tarafa.
Böyle gel. Gel böyle.
Bir dakika işi onda daha bu tarafa tut.
İç,
Buraya tutsana. Ha.
Çekiyor
Akşam terleyeceksin.
Uzanın bu şeyin tarafını değişik.
Mustafa, bugün top oynadınız mı sahada?
Şöyle Oynamadık ya. Taşı var
Niye oynamadınız?
Canım istemiyor.
Bugün küçük Mustafa burada düşmüştü.
Kimler mi düştü?
Olmadı, olduğu gibi.
Çünkü babanın yanına sen gel. Yok.
Olduğu gibi tamam.
Belki kafasını mafasını kırmadı.
Gel böyle şimdi.
Tamam o gez
Nasıl düştü orada?
Çekiyoruz.
Niye terledin ki?
O zaten.
Ha?
Sıcak olmuş.
Terledi
Bunu çıkar o zaman.
Babaanne hareketini mi çekiyor?
Çıkar onu, çıkar çıkar zaten ayıptır.
Çıkar.
Biraz işte
Nereye? Ayağını niye yıkıyorsun? Irmağa sadece ırmağa.
Her taraftan bize şey çekiyoruz da.
Tamam anneye paylaşalım.
Sen gafil.
Ya edemedim da.
Benim sorun babaannemin neden arasında olmak direkt başı kaldı.
Kalmak mutfağı.
Ah kulum.
Var olur.
Şimdi
Hiç sesin çıkmıyor Niyazi.
Şu an ne var?
Benim sesim çıkmaz.
Niye?
Başka var.
Gelsene kız.
Ben Yaratılmış.
Ne yapıyorsun?
sen şimdi bu tarafını dondur.
Sakın.
Hadi tamam. Şimdi doğdu böyle evi bir dondur.
Şimdi biraz bu tarafa doğru.
Ev yolusunda ev.
Oturup yemeğe gideceğiz da. Döner köşe.
Köşe tamam. Ev sorun değil.
Yok biraz değişik.
Doğdu da evi döndürecek.
Ya onu ben yapacağım.
Aile hayatı.
Sen acele etme.
Ben de böyle geleyim.
Şimdi bu tarafa gelin.
Yok ne diyorsun?
Böyle tamam.
Bu tarafta çapraz ayaklarına.
Çapraz,
Olmaz.
He, aslında öyle olmuyor.
Olmuyor.
Gideceksin.
Yavaş o da kal.
Pardon.
Yengem nereye?
Attı mutfağa çağırdılar babam da.
Bir de çay servisi yaptı ha şimdi.
Ama zaten ben çok
Tamam işte.
Bir kadar bu kalsın.
Hastalandı.
Biraz dolduralım mı çay?
Çevir bu tarafa.
Tamam.
Yudumla.
Köşeye.
Ha?
Bugün Sumle'ye mi gittin?
Arabiye mi Sumle'ye mi?
Aa, şöyle böyle.
Niye? Sen de git, sen de çektir.
Mustafa çekil orada.
Hep kaymış.
Ne yaptınız baba?
Dayak yedi de geldi.
Gel Mustafa yanıma. Gidelim.
Gel halasının yanına git.
Git hala. Gel buraya.
Giderken gözün de git.
Mustafa bu kimin evi?
Bu halamın evi.
Halanın evi.
He. Niye?
En çok kimi seviyorsun burada?
Burada. Aldırı.
Kim? Kimi seviyorsun?
Aldırı.
Elinle gel.
Niye?
Halayı.
İşte.
Hangisi Haldun?
Aha bu.
Halanı sevmiyor musun?
Seviyorum.
Ha bu Niyazi.
O beni hep dövüyor ya. Sen kimi seviyorsun?
Ben şu ceviz
Baba.
Mi?
Mi?
Şuka sana diyor.
Tarak.
Yok ya, yeşil işte ya.
Gömleği işte. Dedim mi dikkat ya? Hadi konuş bir daha.
Biraz rahat otur.
Hayır, o şey nedir?
Daha.
Hani Femisti bu coxatti ama olmadı.
Fehmi?
Köydedir o şimdi.
Fehmi'yi çarşıda çekeceğim gilaketler.
Ya noğa şamatı
Kimse yazında ya.
Haber.
Gene para var. Hatta sınıftan ben açık gibi var ya. Ne var da?
Nedir o Niyazi?
Elbiseye verecektim.
Geri ödedi.
Geri bitmemiş. Hadi.
Çay getiriyor musun?
Ya.
Şey, Niyazi mi ödüyor senin elbise paralarını?
Niyazi ne ödüyor?
<laughs> Olur da niye? Dedesine elbise diktirse
Olur hediye.
Hediye olabilir da niye?
Öyle bir kimse yok.
Hediye
Öyle torun yok he?
Hayır, hediye torundan da dededen toruna olur.
Niye? Torundan da olur, niye dersin?
Bu sefer tersine. Dikim parası bana ait.
Dedeye çok şeyler var. Babaya, dedeye. Biz şimdi ise bir çocuk gibiyiz. 65 yaşımızı doldurdu. Paradan başka hiçbir şeye hevesliliğimiz olmaz.
Evet, devlet bu emekli etti. Sizin maaş verin ha.
Devletin vereceği veyahut kendi gücümle kazanacak olduğum para o ayrı.
Böyle gördüm böyle
Çocuklardan, torunlardan
hediye bekliyorum.
Geliyor mu? Mesele burada.
Tabii.
İmkanlar olduğu kadar dedeye hediyelerini veriyorlar. Çocuklar ve torunlar. Ama şu anda belki imkan yok, hiçbir şey veremiyorlar da dededen alıyorlar. O ayrı bir şey.
Hala daha dedenizin gözüne bakıyorsunuz, değil mi?
O öyle. Şimdi <laughs> öyle devam ediyor.
Benden herkes amudini kaldırsın.
Mustafa, sen ne yapacaksın?
Amut kendine bağlayacak.
Babaya hediye verecek misin yoksa hediye almayı mı bekleyeceksin?
Tabii.
Vereceğim, niye alayım ki?
Aferin sana.
O bana küçük çimdik veriyor, ben de ona vereceğim.
Aferin.
Sen veriyor musun?
Ben mi?
Herhalde.
Ben şimdi vermeye başlamadım ama biraz daha para kazanayım, bundan sonra vereceğim.
Babandan alıyor ama ne verecek?
Ay, ne var ya, bir ay var, tamam işte.
Babasından almak.
Çavuşoğlu ticaret.
Yenge çay yapmadı mı?
Çay dolduruyor.
Dolduruyor mu?
Şimdi tamam. Dolduruyor kendi çekiyor. Tamam, bir de bu da
Bir görünüş.
O, <laughs> suyu koy tuzla.
Mahmut sen gel de Mustafa tut.
Ben tutayım. Ben.
Yoksa sen. Ben Sen yeniden gel.
Yeniden mi gireyim daha?
Ne yapıyor? Ye.
Şekeri de getirir misin? Dökersin üstüne.
Tamam mı?
Tamam.